Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Full Calendar J S'ye bakacağız. İyi seyirler. Full Calendar J S'ye bakalım bugün dedim. Bu videoda da e, gördüğünüz gibi takvim uygulaması yapacağız. Ama takvimi nasıl kullanacağımızı göstereceğim ama Laravel'e bağlamayacağız. Direkt J S üzerinden göstereceğim. Laravel için de ayrı bir planlarım var. Onu da ileriki süreçlerde anlatırım. Çünkü bolca kullanılan bir şey. Güzel olabileceğini düşündüm. Video olarak da güzel olabileceğini düşündüm. Başka dilde, projelerde bile kullanılıyor yani. Laravel'le yazsanız bile, işte React'la yazsanız bile bolca kütüphanede kullanılıyor. Ee, gördüğünüz gibi takvim uygulaması aslında. Takvim, takvim kütüphanesi yani. Get Started diyelim. Şurada Split Text var. Buna basın. Burada gördüğünüz gibi direkt default'u veriyor. Ama buradaki default'un dışında ben ekstra olarak hani bunları normalde H T M L'e kopyaladığınızda direkt çalışacaktır. Zaten burada da örnekleri var mı bakalım. Aynen, gördüğünüz gibi böyle gösteriyor. Aylık, günlük, işte e, bugünü getir diye butonlar var ama gördüğünüz gibi İngilizce. Bunları nasıl Türkçe yapacağımızı göstereceğim bu videoda. Şimdi bunu aldık. Bunu H T M L'e basalım. Tamam, H T M L'e bastık. Ekstra olarak ben bu, şimdi buradan H T M L'e sıra sıra göstereceğim için kafa karıştırması için hepsini kapattım. Buradakilerin dışında kendi yapımı göstereceğim. Normalde şurada gördüğünüz gibi global min J S var gördüğünüz gibi. Benimkinde ekstra olarak gördüğünüz gibi e, dil içinde bir J S dosyası var. Bunları bilgisayara tıklayıp bunları C T R L S yapıp bilgisayara kaydedebilirsiniz. Bilgisayara kaydettikten sonra dosya olarak şurayı direkt hani klasör adı şeklinde, hani bunları klasör adı şeklinde de yapabilirsiniz şu şekilde. Ama e, şu an C D N'den çalıştığı için hızlıca göstereyim. Hani buna basınca bunu kaydedip bunu da indirebilirsiniz. C T R L S ile gördüğünüz gibi kaydedebiliyorsunuz dosyayı. E, şimdilik C D N'den kullanalım. Şimdi bir tane bizim takvimi bağlayacağımız bir div konteyner oluşturuyoruz. Bu da calendar. E, bunu istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben calendar diye verdim. Şimdi J S dosyalarımızı yerleştirelim. J S dosyamızı da yerleştirdik. Gördüğünüz gibi J S kodlarımızdan farklı olarak, yani şuradaki yapıya göre farklı olarak bunlar aynı. Şuralar aynı. Sadece iç kısmı değişiyor. Şimdi onlardan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi şurada bizim yakalayacağımız e, konteyner kısmı. Yani biz calendar diye açtığımız için bunu calendar iki açsaydık, mesela böyle yapsaydık burayı da calendar iki yapacaktık. Şimdilik bu calendar kalsın. Sonra onun altında bir e, o bizden J S verilen kodların yapısı ama şurada farklılıklar var gördüğünüz gibi. Şimdi anlatayım. Şu kısım bizim e, saat dilimimiz. Ben şu an Türkiye'de olduğum için Türkiye saat dilimine göre yapmak istedim.
Bunu isterseniz hani kullanmasanız default'u U T C'ydi, yanlış olmasın ama U T C diye hatırlıyorum. Şimdilik ben Avrupa İstanbul'u yaptım. Bunun altında burası şuradaki takvimimize bir tane U R L açtıydım ben. Oradan açalım. Gördüğünüz gibi son hali bu. Ee, buradaki ay, hafta, gün kısmında hangisinden başlayacağını söylüyor. Ben günlük günden başlasını istedim. Günden başlamasını istediğim için buraya time grid day yazdım. Bu hangisinden başlatacağı. Şu kısım şuradaki saat dilimi kaçlı olacak. Mesela otuzlu yaptığımız için burada hem on dört hem de on dört otuz şeklinde iki parça oldu. Bunu ayırıyor. otuz dakikalık bir slotlar olduğunu belirtiyor. Şurası buradaki başlangıç saati. Ben bunu mesela şu an sıfır sıfırdan başlıyor. Ben bunu gelsem on dört yazarsam gördüğünüz gibi saat on dörtten başlıyor yirmi üçe kadar. Başlangıç saati yani. Burası da bildiğiniz üzere bitiş saati. Bunda mesela on altıda bitiyor diyelim. Yani iş saati on sekizde bitiyor diyelim. on yedide falan. Gördüğünüz gibi on sekize kadar kullanabiliyorsunuz. Gerisini siliyor. Burayı da göstermiş oldum farklı olarak. Ekstra şimdi şu kısım, bu kısma geçelim. Bu kısımda bizim e, top barımız. Yani normalde default'unda bunu sildiğimizde gördüğünüz gibi tarih yazıyor. Bugün yazıyor. İleri geri var. Başka bir tuş yok gördüğünüz gibi. Ama ben istiyorum ki aylık, işte günlük, haftalık şeklinde olsun. Onu da header toolbar'la yapıyoruz gördüğünüz gibi. Burası başlangıç kısmı. Şu kısım gördüğünüz gibi. Next. Burası orta kısmı, yani şura. Bizim tarih kısmımız, title'ımız. Şurası da bitiş kısmı, yani şu taraf. Buradaki kısım. Ben ama istersen mesela haftayı kullanmayacağım diyelim ya da aylığı kullanmayacağım diyelim. Aylığı kullanmak istemiyorum diyelim. Şurayı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi aylık gidiyor. Sadece hafta ve gün kalıyor. Burayı da bu şekilde editleyebiliyorsunuz. Ee, ekstra burası dil. Sistemin dili bu. Gördüğünüz gibi Türkçe. Ben bunu en yaparsam İngilizce olur. Gördüğünüz gibi her şey İngilizceye dönüştü. O da eğer siz de T R yaptığınızda çalışmıyorsa bilin ki şu J S'yi eklememişsinizdir. Bu dil için olan J S. Gördüğünüz gibi Location All Global diye yazıyor. Bunu kullanmazsanız büyük ihtimal Türkçe olmaz diye düşünüyorum ama, ama varmış galiba default'unda. Global, şurada Global Min J S kurduğumuz için büyük ihtimal aynen today. Bak gördüğünüz buralar Türkçe olmadı. Şuralar Türkçe olmadı. Sadece şurası Türkçe oldu. Onu yapmak için de mecbur bunu eklemeniz gerekiyor ve buralar Türkçe oluyor gördüğünüz gibi.
O yüzden bunu eklemeyi unutmayın şu kısmı. Şimdi gelelim buradaki tarihle saatler falan nasıl geliyor? Şuradaki tarih saatler. Events diye bir şey var. Bu yapısı var. Buna bastığımızda gördüğünüz gibi title, start ve end alıyor bu. Ben buna title'ı benim buradaki yazı kısmım. Saat, başlangıç saati de şuradan günden gösterelim. Başlangıç saati on dört otuz yazmışım. on dört otuz gördüğünüz gibi. Bitiş saati de üçte bittiğini söylemişim. Gördüğünüz gibi üçte bittiğini gösteriyor. Ben bunu gelsem on altı yapsam burayı. Burası gördüğünüz gibi ikisine bağlanmış olacak. on altı olmuş olacak. Genişlemiş oldu gördüğünüz gibi. Ama burada tek fark şuradaki yapı siz bitiş tarihine göre. Yani mesela on, on yedi olsaydı buradaki saat şuraya kadar olacaktı. Yani şuraya kadar bitmiş olacaktı. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi on yedide bittiğini söylüyor. Şurada kısımda bittiğini söylüyor. Şu kısmı alıyor. Onu bilginiz olsun. Bunu geri alıyorum. Şimdilik şöyle kalsın. Ben istersem, e, buna normalde kendi dokümasyon dosyasında işte plugin'in özellikleri falan burada var. Hani başka tıkladığında I D'sini al, işte tıkladığında ekrana bir şeyler aç gibi özellikler de yapabiliyoruz buraya. Ama bu videoda direkt ilk başta tanıtım videosu olsun dedim. Calendar'ı görelim dedim. İleriki videoda farklı farklı projeler yaparız. Şu kısımda da artık bu J S'yi çalıştırması için, render alması için, bu işlemleri çalıştırması için bunu çalıştırıyoruz. Ama bunu kullanmazsak gördüğünüz gibi sayfa açılmıyor. Yani boş geliyor. Bunu mecbur çalıştırmanız gerekiyor bu takvimi. Takvimi çalıştırdıktan sonra da gördüğünüz gibi işlemler tamam. Entegrasyon bu kadardı. Hani full calendar'ı nasıl kullanacağımızı göstermiş oldum. Yani şu kısım aslında bizim, e, Laravel'de kullanacakken mesela Ajax'tan buraya veri göndermiş olacağız ve ekrana basmış olacağız aslında. Başka dillerde de JSON olarak gelmiş olacağı için burası buraya çekmiş olacaksınız. Burada üst kısımda Ajax'ımızı yapmış olacağız. İşte hangi dille yazıyorsak, hangi dille yazdığımızın Ajax'tan array'ını buraya event diye açtık diyelim ya da data diye açtık diyelim ama bu şekilde verdiğinizde direkt o datayı array'dan almış oluyor. Manuel vermemiş oluyoruz yani buradaki gibi. Özel videolar paylaşmak istiyorum. Örneğin randevu sistemi yazmayı planlıyorum. O randevu eğitimini, randevu sistem eğitimini katıla özel yapmayı düşünüyorum. Hani, e, bazı bölümleri, hani kullanıcıların da işine yarayacak bölümleri gene herkese açık paylaşırım ama direkt sistem olarak videoları, e, katıla özel çekmeyi düşünüyorum. Hani katıla özel de videolar olsun istiyorum. E, Bilginiz olsun. E, yorumlarda belirtebilirsiniz fikirlerinizi. Hani katıla özel ne, ne videolar çekelim. Bunları yorum olarak belirtebilirsiniz. Ben de o, o seriyi katıla özel video olarak paylaşırım. Bu YouTube'da hala devam ediyoruz bildiğiniz üzere. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.